<laughs> Sonbaharı seviyorum.
Ay şuraya bak bebek Şirin, kış gelince güneye göç ediyorlar. Doğan'a her şeyi ne kadar güzel düzenlemiş. Ha, ha, olamaz. Oh bebek Şirin, bunu nasıl yaparsın? Oynadığın yaprakları süpürmek için sabahtan beri çalışıyorum. Şimdi yeniden başlamak zorundayım. Oh, seni seviyorum bebek Şirin. Ama bir yandan çalışıp bir yandan da seninle ilgilenmek çok zor oluyor. Diğer Şirinler bana yardımcı olabilirdi. Ha? Bebek Şirin, yapma, yapma, düşeceksin. Oh, ucuz atlattık. Oh bebek Şirin, az kalsın seni kaybediyorduk.
Şirine, <laughs> işte buradasın. Köprü temizliğinin çoktan bitmiş olacağını düşünmüştüm.
Özür dilerim Şirin Baba ama bebek Şirin hiç uslu durmuyor.
<laughs> Bebek Şirin her geçen gün biraz daha fazla yaramaz oluyor. <laughs> Ben onunla ilgilenebilirim Şirine. Günün geri kalanında dinlenebilirsin.
Gerçekten mi Şirin Baba?
Zaten üzerine düşeni fazlasıyla yerine getiriyorsun.
Oh, teşekkürler Şirin Baba.
<laughs> Bir şey değil Şirineciğim.
Sonra görüşürüz bebek Şirin. Hoşça kalın, hoşça kalın.
Gargamel adına bir paket var.
Ne, benim için bir paket mi dedin? Eğer bu küçük iğrenç şirinlerin şeytanlıklarından biri ise... Aa, belki de annenden geliyordur. Sevgili Gargamel, bu küçük hediye paketinin içinde şirinlerin köyünde asla bulamayacağın çok özel bir toz bulunuyor. Bu sihirli bir halı tozudur. Üzerine bu tozun serpilmesiyle sıradan bir halı bile uçan halı haline gelir. Harika! <laughs> Sihirli uçan halı sayesinde artık kolaylıkla... Kahretsin, benim tek bir halı bile yok ki. Belki bu yorgan işime yarayabilir. Uçarken şirinlerin köyüne rahatlıkla ulaşabilirim. <laughs> Aa, işe yaradı, işe yaradı. Oh, anneler her zaman mükemmeldir. <laughs> Merak etme Azman, akşam yemeği için lezzetli bir şirinle döneceğim eve. <laughs> Ya, <laughs> o, yapma dur. O.
Biraz dinlenmeye ihtiyacım var galiba, çok yoruldum. Kendime oyalanacak bir şeyler bulsam iyi olacak. Aha. Kuşları gözetlemek Azman, benim için gerçekten mükemmel bir hobi bu. <laughs> Sessiz ol bakalım, işte bir tanesi geliyor. Oh hayır, ördek Azman, ördek. Aa, çekil üstümden seni beyinsiz pis tüy torbası.
Ben ağaçların şurubunu toplarken sen de beni burada bekle. <laughs> Biliyor musun, ağaç şurubu en sevdiğim şeylerden biridir. Ah sonbahar, ne kadar güzel bir mevsimsin sen.
Ateş için odun toplamak kışa hazırlanırken yapılacak en önemli şeylerden biridir. Şirin Baba'nın bu görevi bana vermesinin sebebi de bu zaten. Aynı nedenle ben de bu görevi sana devrettim.
Ha, teşekkürler gözlük. Oh, ay, ay, affedersin gözlüklü. Nereye gittiğimi göremiyorum da. Ah, ah, oh, ama ben hala göremiyorum.
Buna hiç şaşırmadım Sakarcığım. Şimdi görebiliyor musun?
Tabii çok iyi görüyorum.
Söylesene, sence de bu bana yakışır bir kumaş değil mi? Eminim Terzi Şirin bu kumaşla bana harika bir şey dikebilir. Odunları taşımayı sakın unutma Sakar.
Pekala, epey sessiz bir sabah geçirdik, öyle değil mi?
Aa.
Ne kadar güzel bir kumaş.
Onunla ne yapmayı düşünüyorsun?
Gözlük camlarımı temizlemek için kullanılmasını öneriyorum. Ya da belki de yeni çalışmam olan Gözlüklü Şirin'den Alıntılar adlı kitabımı kaplamak için.
<laughs> Benim daha iyi bir fikrim var.
Size yapabileceğiniz faydalı pek çok şeyi... Çok komiksin, ne kadar da komiksin.
<laughs> Merhaba şirinlerim.
Aa!
Oo, sana ne oldu böyle Şirin Baba?
Bu konuda hiç konuşmamayı tercih ederim.
<laughs> Altın sarısı bir renkle mükemmel görünürdün bebek Şirin. İhtiyacın olan tek şey bu kumaşla yapacağımız bir giysi.
Yaşasın!
İşte karşınızda yeni düzenlenmiş harika rengiyle Bebek Şirin. <laughs> Bebek Şirin'in bir gün bu dünyada çok yükseleceğinden eminim. Ama ben bunu kastetmemiştim.
Şirinler aşkına.
Ay!
Bu küçük kumaş parçası sihirli olmalı.
Bu işi halletmeyi bana bırak yeter Şirin Baba. Bebek Şirin, hemen o raftan aşağı in bakalım. En sevdiğin Şirin amcanın yaptığını beğendin mi? Ay, hey, göremiyorum.
Onu geri getirelim.
Asıl gözlüklerimi geri getirin. Ay!
Oo, bu inanılmaz bir şey. Gözlüklü Şirin'e bu kadar benzeyebileceğime inanamıyorum. Ha?
Neler oluyor burada çocuklar?
Bebek Şirin uçabilen bir giysi giyiyor.
Uçan bir giysi mi dedin? Buna inanamıyorum. Modanın çok gerisinde kalmışım demek.
<laughs> Sürpriz! Şirinleme zamanı geldiğinde hiçbir şey şakacı Şirin'in önüne bile geçemez. <laughs> Oh! İşte bu gerçekten sürpriz oldu.
Hey, bebek Şirin şimdi ırmağa doğru gidiyor.
Karşıya geçmenin bir yolu olmalı. Uçan bir bebeğin karşılaşabileceği tehlikeleri düşünmek bile istemiyorum.
Şuraya bak Azman, benekli bir kuzey serçesi geliyor. Hayır, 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 bu mavi göğüslü bir güney serçesi. Hayır, ama bu uçan bebek Şirin'in ta kendisi Azman. Ne ilginç bir tür öyle. Bunu hemen ele geçirmeliyim. Yukarı bak Azman, gelip kartal yuvasına kondu. Bu harika. Bu akşam bir ziyafet çekebiliriz. <laughs> Oh, ay, ay çok az bir şey kaldı. O acayip yaratığı yakaladığım zaman ben ne yapacağımı çok iyi biliyorum. Oh, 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 ay. Ah, ay, o şirinin derisini yüzmek için pek çok yol biliyorum ben. Ah. <laughs> Bu numarayı Baltazar'ın filminde görmüştüm. Sıcak havayla uçabiliyordu. <laughs> Ha? Dur dur yapma. Hayır, geri dön, geri dön diyorum. Balonumu patlatacaksın alçak. Oh, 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 ah, oh. Sessiz ol Azman. Bizi ele vermek mi istiyorsun? Şimdi bakalım şu kahrolası akbaba yuvada neler yapıyor. Şimdi tam sırası Azman. Bu sefer kesinlikle kazanmalıyım. Beni iyi izle. Hunga punga tunga değil. Sihirli halat yavaşça yukarı gelsin. <laughs> İşe yaradı Azman, işe yaradı. <laughs> İşte yukarı geliyorum.
Ha, yakaladım seni işte. Benimle böyle sevimli sevimli konuşma bakalım. Şimdi seni eve götürüyorum ve eve gidince ne yapacağımı da... Aa! Ya hayır, çabuk beni aşağı indir, beni aşağı indir diyorum sana. Aa! Ay dur, yapma, yapma, yapma diyorum sana, ağacı çarpacağım, yapma. Oh, oh. Ay aman of. Ay. Ah. Ah, artık vazgeçtim Azman. Sanırım uçan şirinleri yakalamam benim değil kuşların işi.
Merhaba Şirin Baba. Neden herkesin yüzü böyle asık?
Neden olacak? Bebek Şirin'i kaybettik de ondan.
Bebek Şirin kayboldu mu? Olamaz.
Ama oldu bile. Bebek Şirin büyülü bir giysiyle göklere uçup gitti.
Uçabilmek Şirinci'yi öylesine heyecanlandırdı ki korkarım bebek Şirin'i bir daha hiç göremeyeceğiz Şirin'e.
Aa, olamaz. Onu bir daha hiç göremeyecek miyiz? Hepsi benim suçum. Onu bırakıp gitmemeliydim Şirin Baba. <laughs>
Hayır, hayır Şirin'e. Bebek Şirin'e ilgilenmek senin değil, hepimizin sorumluluğuydu.
O giysiyi hiç dikmemiş olmayı dilerdim.
Bebek Şirin'in ağlamasını bile özledim.
Ben de mamasını en sevdiğim kıyafetime sıçratmasını.
Ha, ben de altını değiştirdiğimde dağıttığı gülücükleri. He?
Bebek Şirin!
Ah bebek Şirin bize geri döndü. Seni gördüğüme çok sevindim canım.
<laughs> Sanırım niye geri döndüğünü gayet iyi biliyorum.
Yani demek istediğin...
Evet, sanırım bizim ufaklık tam burada büyüyü bozan bir şey yapmış.